Rıdvan Eşin'e büyük alkış alabilir miyiz?
Coşsun güzel ülkem, coşsun Türkiye. Türkiye, sen canımız Türkiye, sen ömrümüz, aşkınla yanar gönlümüz, sevdamızsın Türkiye. Türkiye, canım benim Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, büyük birlikte buluşalım Türkiye. Coşsun gönüller, vursun davullar. Bugün büyük bir gündür dostlar. Coşsun gönüller, vursun davullar. Geliyor işte destici başkan. Coşsun güzel ülkem, coşsun Türkiye. Geliyor işte destici başkan. Coşsun güzel ülkem, coşsun Türkiye. Türkiye, sen canımız Türkiye'm, sen ömrümüz, aşkınla yanar gönlümüz, sevdamızsın Türkiye. Türkiye,
Arkadaşlar basına biraz yer açabilir miyiz? Çekim yapmak istiyoruz. Lütfen. Ablacığım müsaade edin.
Ses. Ses.
Çekilsenize, basına yer açsanız yani. Abicim biraz şu tarafa doğru kayar mısın? Basına yer açalım. Ne için buradayız? Ne için buradayız?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Aydın'ın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, değerli büyüklerim, canlarımız, ciğerlerimiz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
İşte bunun için bu yoldayız. Bu mübarek Ramazan gününde, Kadir Gecesi'nin arifesinde, bayramın arifesinde bizleri burada buluşturan Rabbime sonsuz hamd ve senalar olsun. Siz değerli dostlarla bizi bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. İyi ki varsın Aydın.
Siz çekerseniz ben de çekeceğim.
6 Şubat sabahı. Normal bir güne uyanacaktık. Programımız vardı. Sabahın 5'inde telefon çaldı. Sabahın 5'inde telefon çalınca tabii o saate gelen haberin çok hayırlı bir haber olduğunu düşünmüyorsunuz. Televizyonu aç denildi. Televizyonu açtık. Türkiye'de kıyamet kopmuş. 11 ilimizde büyük bir deprem felaketi. O gün programlarımız vardı. Bir seyahatimiz olacaktı. Tabii Rabbim başka bir takdir koydu ortaya ve yolumuz 12 saat sonra deprem bölgesine ulaştı. Amin. Amin kardeşim. Oraya vardığımızda büyük bir felaket gördük. Bir gece önce evleri olan, arabaları olan, hayatları olan, çocukları olan, aileleri olan, yaşantıları olan insanların bir gün sonra hiçbir şeylerinin kalmadığını gördük. Çok büyük bir acı, çok büyük bir dramdı sevgili kardeşler. Rabbim abimizin dediği gibi bir daha yaşatmasın. Erken gitmemizin nedeni şuydu, orada neye ihtiyaç var? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir çözüm üretebiliriz? Ve orada gördüğümüz tek şey şuydu, insanların enkazın altından çıkmaya ihtiyacı vardı. Bu sebeple hemen iş makinelerimizin tamamını sevk ettik bölgeye. Elimizden geldiğince arama kurtarma çalışmalarının içerisinde yer almaya çalıştık. O dönemde emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Herkesten. O ne yapmadı, bu bunu yapmadı yok. Herkes elinden geleni yapmaya çalıştı. Büyük bir felaketti. Rabbim bir daha tekrarını nasip etmesin.
İşte Müslümanlık budur.
Bu sebeple kardeşlerim, öncelikle deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara şifa, geride kalanlara da sabırlar diliyoruz. Rabbim ülkemizi, memleketimizi bir daha böyle bir felaketle, böyle bir musibetle karşı karşıya bırakmasın.
Tabii can çok kıymetli. Ama mal da o canın yongası. Neticede geride kalanlar var ve bunların hayatlarını devam ettirmesi gerekiyor. Ortada sevgili kardeşlerim 198 bin bina kullanılamaz hale geldi. 13 milyon insanımız bu depremden direkt ve dolaylı yönden etkilendi. Şu an ihtiyaç duyulan bölgedeki konut sayısı 800 bin. Depremin oluşturduğu hasarın altyapı, üst yapı, ticaret hayatında oluşturduğu hasar, zarar, bunların hepsini değerlendirdiğimizde 500 milyar dolarlık bir zarar söz konusu. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'nin yıllık bütçesinin 170 milyar dolar olduğunu kabul edecek olursak 3 sene boyunca devlet tüm parasını oraya ayırsa bile ancak üstesinden kalkacağımız bir enkaz var ortada. Kalkar mıyız bu enkazın altından? Kalkarız Allah'ın izniyle. Memleket olarak kalkarız, millet olarak kalkarız, vatan olarak kalkarız. Bugüne kadar nasıl pek çok enkazın altından kalktıysak hep beraber bu enkazın altından da kalkacağız inşallah. Tabii bunları görünce memleket için ne yapabilirim diyorsunuz. Siyaseten ne yapabilirim, ticareten ne yapabilirim? Neticede ticaret, siyaset, eğitim, öğretim, bunların hepsi vatandaşa, millete hizmet etmenin yollarından bir tanesidir. Siyasette bunların sadece bir tanesi, tamamı değil. Fakat Allah gönlümüze bunu sevdirdi. Ve dedik ki biz vatandaşımıza hizmet edelim. Bu noktada yola çıktık. Bir müracaatımız oldu. Bunu sizle paylaşmam gerekiyor. Basın mensubu kardeşlerim de burada. Net olmak iyidir. Doğruluk belki kısa vadede prim yapmasa da uzun vadede doğru hiçbir zaman kaybetmez kardeşler. Bir AK Parti geçmişimiz var. Hala bir yol arkadaşlığımız var. Çünkü aynı ittifakın parçası. Aday adaylığı süreci açıklandığında bana geldiler, dediler ki listede yoksun. Baktım o sırada da malum Ramazan ayı, oruçluyuz, zamanı geçirmeye çalışıyoruz. Dedik voleybol oynayalım çocuklarla.
Baktım yok, hayırlısı olsun dedim. Çünkü biz hayırlısını istedik Rabbimden. Şunu demedik, ne olursa olsun bize ver demedik. Allah'ım bizim hakkımızda ne hayırlıysa ona hükmet dedik. Ve gelen netice bu olunca da öptük başımıza koyduk. Dedik tamam, Rabbim böyle takdir etti. Sıkıntı yok. Yola devam. Sonra hanıma dedim hazırlan. Uzun zamandır tatil yapamadık. Malum Ramazan. Oğlan da İstanbul'da, bir İstanbul'a gidelim. Bir ziyaret edelim, hem zaman geçirelim. Çıktık oraya gittik. Buradaki arkadaşlarımıza da başarılar diledik. Vardığımız günün akşamı iftar saatinden bir saat önce buradaki bazı arkadaşların yönlendirmesiyle genel merkezde yaptıkları istişareler neticesinde Büyük Birlik Partisi, Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımızın hatırası olan bir partiden böyle bir teklif geldi. Bu bizi gururlandırdı, onurlandırdı. Allah razı olsun. Bizleri bu göreve layık gören kardeşlerimizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Bizim için bu memlekette renk yok, siyah yok, beyaz yok, gri yok, turuncu yok. Tek bir renk var. Tek bir dil var. Sevgi, sevgi, sevgi.